Alışık değilim. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben arkadaşlardan öncelikle biraz daha birbirine yakın durmalarını, daha ön taraflara gelmelerini rica ediyorum. Çünkü e, buraya gelen öğrencilerimiz azınlık. Bunlar da bana göre gerçekten lider vasıflı, e, bir kişinin otuz kişiye dokunacağı insanlardan birer tanesi. Çok düşünceli, her şeye rağmen, e, onların da sınavları olmasına rağmen kendileri ya da toplum için özel bir durum olduğunu düşünerek ince naif düşüncesinden dolayı burada olduğunu düşünüyorum. Onun için öncelikle ben sizi alkışlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben e, dediğim gibi mikrofonla konuşmayı pek beceremem. Şöyle geçeceğim. E, çok da kalabalık olmadığımız için e, sesimizi, sesimi daha rahat duyabileceğinizi düşündüğüm için arkadaki arkadaşları biraz daha ön tarafa alsam sesimi daha iyi duyabilirler. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hepimiz burada özel bir durum için buradayız. Ama e, her şeyin başlangıcı kendi başarımız. Kendimiz kendimizi ne kadar daha iyi hissedersek hayatımıza, ailemize ve topluma o kadar faydalı olabiliriz. Öncelikle birer öğrenci e, ağırlığına e, çalışma yapacağımız için sizden e, ben de heyecanlandım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Küçük bir uygulama yapmak istiyorum. Bu size iyi gelecektir. Ee, bizim alfa tekniğimiz adında küçük bir tekniğimiz var. Ders heyecanı, e, çok fazla endişe duyduğunuz alanlarda size çok iyi gelecek, çok rahatlatacak, önünüzü açacak küçük bir uygulamadır. Bununla e, buradaki alandaki bilgileri çok daha uyumlu alabilirsiniz. Ders çalışırken konsantrasyonunuzu çok daha rahat sağlayabilirsiniz. Bununla ilgili şöyle hafifçe rahatlama moduna geçebiliriz. Ayaklarınız eğer bacak bacak üstüneyse daha rahat bir hale geçiş yapalım. Diyafram nefesini hepimiz biliyoruzdur. Diyaframdan nefes aldığımızda beynimizdeki çok fazla dolaşan endişelerimiz kaybolmaya başlar. Genelde bu bağımlılıklarda da en çok etki eden stresini kontrol edemeyen, endişelerini kontrol edemeyen insanlarda gelişir. E, asıl uzmanımız konuşacak ama ben e, kendi çalışmalarımla, kendi hayatımda geliştirdiklerim, aldığım eğitimlerle e, edindiğim bilgileri sizinle paylaşıyorum çocuklar. E, derin nefes almaya başladığımızda, kendimizi serbest bıraktığımızda o bizim başımızda dönen kırk tilkinin kırkının da kuyruğunun birbirine değmediği an kaybolup daha relax bir hale, daha konsantre olabildiğimiz, daha odaklı olabildiğimiz bir ana dönüşmeye başlıyoruz. Hep birlikte birkaç dakika bu çalışmayı yapalım lütfen.
Bizler çok düzgün nefes almadığımız için çocukluğumuzda aldığımız nefesi dur, yapma, yanlış yaparsın, düşersin, kırarsın sebeplerinden dolayı nefesimizi tutmaya başlarız ve nefesimizi bırakırız. Çok kontrollü bir hale gelmez nefesimiz. Bundan dolayı genelde akciğerlerimizden nefes alırız ve akciğerlerimizin altına havayı sıkıştırırız. Tabii tıpçılarımız çok daha iyi bilirler bunu. Ee, şimdi gözlerimizi yavaşça kapatalım. Kafamızı çok az sol tarafımıza doğru çevirelim. Burası bizim sol tarafımız, genelde iç dünyamızı temsil eder. Şu anda sizin tüm endişelerinizle ilgili tüm düşüncelerinizi gözünüzün önünde canlandırın ve kalbinizde hissedin. Sizi rahatsız eden her konuyla ilgili, bu sınav endişeleriniz olabilir, başarı ya da başarısızlık endişesi olabilir. Bununla ilgili heyecanlı olabilirsiniz, kendinizde aşamadığınız, işte bunu nasıl yapacağım, okul bitişinde nasıl adım atabilirim gibi olabilir. Sizi günlük çok fazla rahatsız eden tüm olayları gözünüzün önünde lütfen canlandırın. Evet, işte böyle. Şimdi o görüntülerin hepsini sanki siyah bir çarşafın üzerindeymiş gibi tamamen sol beyninizin üst köşesine doğru dört köşesinden toplayıp bohçalayıp atar gibi beyninizin üst kısmına doğru görsel görüntünüzde, hayalinizde beyninizin üst kısmına doğru toparlayın. Tamamen onu toparladıktan sonra bir kibritle onun yandığını düşünün. Derin bir nefes alıp diyerek dışarı üfleyin. Tamamen yandıysa eğer, yanmadıysa benzin döküp tekrar yakın. <laughs> Rahatlayacaksınız. Eğer yanın, yakan arkadaşlar kafasını orta kısma doğru normal hale çevirsin. Çok hafif on milim kadar yukarı kaldırsın alnını. Şu şekilde. Ve hayatında olması istediği düşünceleri görselleştirsin şu anda. Onun hayalini kurun. Ne olmasını istiyorsunuz o endişelerinizin yerine?
Bu hayallerinizi tamamen canlandırdığınızda kendinize bu uygulamayı yapabilirsiniz. Kalbinizde hissedin. Ayak tırnaklarınızdan saç tellerinize kadar tamamen hissedin. Bunu hissettiğinizde daha çok o hayalinize ne kadar kolay ulaşabileceğinizi algılamaya başlayacaksınız. Kendinizde bu hareketi uyguladığınızda tamamen oluşmasını kendinize bunu da yapabilirsiniz. Tamamen hissetmeye, bedeninizde, ruhunuzda, hücrelerinizde hissetmeye çalıştığınızda hayallerinize çok daha fazla odaklanabilirsiniz. Daha sonra eğer sersemlik gibi bir durum yaşarsanız kulak kısmınıza şöyle bir şıklatma yapın ve uyandım deyin. Bunu söylediğinizde kendinize ciddi anlamda konsantre olmuş olaya, e, çalışmak istediğiniz derse ya da ilgilenmek istediğiniz konuya çok daha güzel konsantre olabilirsiniz. Arkadaşlar, e, hepimizin kendine göre yaşam felsefesi var. Herkesin hayattan beklentileri var. E, ona göre gidişatımızda örnek aldığımız, e, hikayelerimiz vardır. Bunlardan bir tanesi de benim. Allah-u Teala insanoğlunu yaratıyor. Yaratmadan önce eşeği yaratıyor. Eşeğe altmış yıl ömür biçiyor. Bu altmış yılın tamamen yük taşıyarak geçireceğini söyledikten sonra eşek dilleniyor. Diyor ki ya Rabbi altmış yıl ben yük taşıyacağım. Bu hayat çok zor bir hayat. Onun için bu hayatın yarısını benden al diyor. Allah-u Teala peki diyor, ona otuz sene ömür veriyor. Daha sonra köpeğe gidiyor. Köpeğe otuz yıl ömür biçiyor. otuz yıl boyunca kapı bekleyeceksin, bekçilik yapacaksın, ev bekleyeceksin diyor. Peki köpek de diyor ki ya Rabbi on beş yıl bana yeter, yarısını benden al, daha fazlası bana fazla gelir. Peki diyor, on beş yılını da götürüyor. Daha sonra maymuna gidiyor. Maymuna otuz yıl ömür biçiyor. Maymuna diyor ki sen hayatın boyunca insanları eğlendireceksin, şebeklik yapacaksın, güldüreceksin. Senin hayatın bu şekilde geçecek. Maymun da diyor ki ya Rabbi otuz yıl boyunca ben bunu yapamam. Bu ömrün yarısını benden al, on beş yıl bana yeter diyor. on beş yıl oradan alınıyor. Daha sonra insanoğluyla görüşüyor Yaradan. Diyor ki ya Adem, ben seni yarattım. Sana yirmi yıl, yirmi beş yıl ömür veriyorum. Sen bir halifesin. İstediğin her şeyi yap. İstediğin her şey senin eline gelecek. Sen yeter ki iste. Ben istiyorum dediğinde her şeyi alabileceksin. Her şeye ulaşabileceksin. İstediğin her şeyi yapacaksın.
Adem düşünüyor, diyor ki Ya Rabbi, yirmi beş yıl halife olup da bu dünyayı benim için yarattın. Bu zaman çok az diyor. Eşekten kalan diyor o otuz seneyi de bana ver. Allahu Teala tamam diyor. Ondan sonra köpeğin yanına, köpekten kalan on beş yılı da bana ver diyor. Onu da tamam diyor. Onun ardından maymundan kalan on beş yılı da bana ver. Ona da tamam diyor. İnsanoğlunun azami yaşı bunların toplamı kadar. Normalde yirmi yirmi beş yaşımıza kadar şu anda siz o çağlardasınız. İstediğiniz her şeyi elde ettiğiniz çağlardasınız. İsterseniz başarabileceğiniz, okumayı isterseniz okuyabildiğiniz, bir hedef koyduğunuzda ona ulaşabildiğiniz çağlardasınız. Eğer bu şekilde insanca yaşamak istediğinizde hedefinize çok sağlam gidebilirsiniz. İsterseniz hayatımızda hepimiz yirmili yirmi beşli yaşlarımıza kadar bu şekilde çalışırız. Bir otuz yıl kadar eşek gibi çalışırız. Sonra emekli oluruz. Emekli olduktan sonra söylenilen şeydir bu. Köpek gibi evde bekleriz. Neden? Çoluğumuz çocuğumuz belki gelir kapımızı çalan olur mu? Çünkü emekli olduğumuzda bir boşluğa düşeriz. Onun ardından torunlarımız gelir. Torunlarımıza da şempanzelik yaparız. Onlara sevimlilikler yaparız. Kahkahalar atmasını sağlarız. Eğer siz hayatınızı insanca dengelemek istiyorsanız bunları başarabilecek kapasiteye sahipsiniz. Bunları bildiğimizde hayatımızın akışını aslında biz düzenliyoruz. Çünkü halife yaratılışı bize verilmiş. Bizler nasıl düşünürsek hayatımıza o tarz düşünceleri çekiyoruz. Biz hayatımızda kendimizin başına bir şeyler gelebileceğini ya da birilerinin bizi kandırabileceğini düşünürsek insanlar bizi çok rahat kandırabilirler. Eğer çok güçlü olduğumuzu ve her şeyi aşabileceğimizi söylersek her şeyi aşabiliriz. Genelde e, gençlik çağımızda en çok yaşadığım şeylerden bir tanesi benim. Gençken e, anneme kafa tutmuştum. Benim dostlarım mükemmeller anne, arkadaşlık gibisi yok demiştim. Annem de bana demişti ki, kızım tabii ki ben de öyle söylemiştim zamanında, sen devam et demişti. Bana gülümsemişti. Şimdi e, bir hikayem daha var. Daha sonra sözü Nuray Hanım'a bırakacağım. Sizin çağınızda e, en çok sizi zorlayan şeylerden bir tanesi şu dönemlerde internet, telefon bağımlılığı, arkadaş bağımlılığı, bunlar e, sizin konsantrasyonunuzu, artı hedeflerinizden uzaklaştıran şeyler. Bu alkol, uyuşturucu genellikle arkadaşların birbirimizi yönlendirmesiyle gelişen şeyler. Arkadaşlarımızın bir denemekle bir şey kaybetmezsin demesiyle gelişen şeyler. Hikayemizi anlatmaya başlıyorum. Arkadaşımız e, heyecanlandı. <laughs> Ee, bir tane beyefendinin bir tane çocuğu var, delikanlı. O kadar çok arkadaşlarıyla övünüyor ki sürekli babasına diyor ki babacığım benim o kadar mükemmel arkadaşlarım var ki benim için ölürler. Onlar olmazsa ben hayata devam edemem. Benim için arkadaşlarım her şeyden önemli. Onlar için okulu bırakırım, onlar için adam öldürürüm. Onlar nereye, ben oraya. Çünkü arkamda sadece onlar var diyor. Onlar varsa ben kendimi güçlü hissediyorum. Ben mutluyum, ben başarılıyım diyor. Babası diyor ki oğlum yapma. Dostluk kısa zamanda olmaz. Daha sonra oğlunu kontrol edemediği için gel oğlum seninle bir test yapalım diyor. Tamam baba diyor, senin dostların mı dostmuş yoksa benim dostum mu dostmuş? Çünkü dostluklar asla kolaylıkla kazanılmaz diye anlatıyor. Kümese gidiyorlar, birlikte çok güzel tavukları biçiyorlar. Biçtikten sonra çuvala dolduruyorlar. Kanlı bir haliyle çuvalı sırtına atıyor. Hadi diyor şimdi diyor tüm arkadaşlarının kapısını çal bakalım sana nasıl davranacaklar. Delikanlı gidiyor, tüm arkadaşlarının kapısını çalıyor. Arkadaşları onu kanlı ve sırtında kanlı bir çuvalla gördüklerinde benim arkadaşım adam öldürmüştür diyerek hemen kapısını suratını kapatıp sürgülerini çekip perdelerini örtüyorlar. Daha sonrasında çocuk hüzünlü bir şekilde geliyor babasının yanına. Babacığım diyor, ben arkadaşım var zannediyordum ama hiç arkadaşım yokmuş. O kadar müsterihim ki diyor, çok üzgünüm. Peki oğlum diyor, bizim sınavımız bitmedi. Şimdi bir de benim arkadaşıma gidelim. Aynı hal içerisinde onu kendi arkadaşının yanına gönderiyor. Kapıyı çal diyor, ben falancının oğluyum de. Bakalım sana nasıl tepki verecek. Delikanlı gidiyor. Kapıyı çaldığında ben falancının oğluyum. Beni misafir eder misin diyor. Adam bakıyor ki kanlar içinde bir delikanlı. Sırtında da kanlı bir çuval var. Falancının oğluyum dedikten sonra hızlı bir şekilde içeri alıyor. Oğlanın üstünü başını temizliyor. Çuvalı alıyor, bir bahçeye gömüyor. Üzerine de güller dikiyor. Ondan sonra çocuğu gönderiyor. Baba diyor, o kadar mükemmel bir dostum varmış ki diyor. O dostum diyor benim için diyor bunları yaptı. Oğlum diyor daha bitmedi diyor. Sen diyor şimdi camide öğlen namazı vaktinde gideceksin. O kalabalığın içinde iki tane tokat vuracaksın. Ama öyle sağlam vuracaksın ki o sarsılacak diyor. Baba bana bu kadar iyilik yapmış insana ben bunu nasıl yapabilirim? Yapamam diyor. Yapacaksın oğlum diyor. Dostluk nasılmış bunu öğrenmemiz gerekiyor. Daha sonrasında delikanlı gidiyor. Cami çıkışında çok güzel bir tokat atıyor. İkinciyi de atarken Dostu elinden tutuyor. Oğul diyor, biz bir tokatla gül bahçesini yerinden sökmeyiz. Git babana söyle, oldu mu diyor. Şimdi bu aslında e, çok beğendiğim bir hikaye, sadece kanlı kısmı beğendiğim değil. Sadece bu örnekleme olması için. E, hayatımızda değer verdiğimizi düşündüğümüz şeyler aslında bizim için çok önemli olmayabiliyor. Yaşam içerisinde hepimizin bir yol arkadaşı olacaktır. Dostlarımız yol arkadaşlarımız bizim. Onlar hayatlarımızın amaçları değiller. Siz güzel insan olduğunuzda zaten etrafınızdaki herkes güzel enerji yaymaya başlayıp tamamen o güzelliği sizin hayatınız. Siz neredeyseniz orası gül bahçesi oluyor. Bana göre şu anda buradaki azınlık bir kişi, bir öğrenci, otuz öğrenciye dokunacak insan. Çünkü gerçekten lider karakterli ve gerçekten kendine özel, çevresine duyarlı olan insanlar buradalar. Bu ruhları bir kişiyi siz otuz kişi yaptığınızda otuzar otuzar bunlar çoğalacak. Ben çok teşekkür ediyorum. Sözü Nuray Hanım'a bırakıyorum.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Çok sağ olun.